Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, saygıdeğer Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Kahramanmaraş ilimizdeyiz. Kahramanmaraş ili Helete ilçesi Düzbağ bölgesinde Göksu Çayı'na, Göksu Nehri'ne geldik. Buradaki baraj Gaziantep'in içme suyunu karşılıyor. Yaklaşık bir 50 yıllık veyahut da 2050'ye kadar içme suyunu karşılayacak Gaziantep şehrinin bu akan Göksu Nehri'nde yapılan tesisler Gaziantep'e içme suyu olarak gidiyor. Buz gibi suyu var, çok berrak bir suyu var. Gerçekten çok güzel bir suyu var buranın. Bu Göksu Nehri üzerinde kanyona giriş yapacağız. Burası ailelerin piknik yapmaya, dinlenmeye, suya girmeye için elverişli bir yer. Aracınızla suyun kenarına kadar gelebilirsiniz. Aileniz, arkadaşlarınızla burada hoş vakitler geçirebilirsiniz. Birazdan kanyona ilerleyeceğiz inşallah. Kanyondaki maceralarımızı birazdan hep birlikte sizler için görüntüleyeceğiz. Birazdan tekrar buluşmak üzere. Değerli izleyicilerimiz, şimdi kanyonun girişine geldik. Burada çantalarımızı bırakıp karşıya geçeceğiz derin bir yerde. Arkadaşlarımızla birlikte yüzmeye çalışacağız inşallah. Serinleyeceğiz orada. Şimdi suyun içine gireceğiz. Değerli izleyicilerimiz, suya girdik ama çok soğuk su. Yani evet, buz gibi. Soğuk da değil. Gerçekten buz gibi. Abartısız buz gibi su. Arkadaşlar, Ahmet arkadaşımız ileride. Buraya gelin daha da soğuk diyor. Hem akıntı kuvvetleniyor da. Kanyona girdik, su buz gibi. Şimdi dizimize kadar girdik. Birazdan belimize kadar gireceğiz oradan. Kanyonun girişi burada. Burada biraz serinlemeye, gerçi gerek de kalmadı ama serinlemeye. Bir soğuğu yenebilirsek inşallah.
Ben seni arıyordum.
Bir deneyelim bakalım.
Zincir yapsak ne güzeldi.
Kuvvetli mi su?
Evet, kuvvetli gibi.
Debi fazla.
He ya.
Beline kadar da gireceksin.
Olmamız lazım. Basınca atıyoruz.
Evet. Ben sağ salim kıyıya çıktım sayılır. Değerli izleyicilerimiz. Düşmeden evet büyük kayalara çıktım. Şimdi arkadaşlarımı görüntüleyeyim buradan. Değerli izleyicilerimiz, buz gibi suyun içinden çığlıklar atarak arkadaşlarımız sudan geçmeye çalışıyoruz. İnşallah daha ileride derinlere doğru gitmeye çalışacağız. Değerli izleyicilerimiz, kanyon içerisindeki yürüyüşümüz, maceramız, serüvenimiz devam ediyor. Buz gibi suların içinde burada yüzmeye, serinlemeye çalışıyoruz ama bir hayli soğuk gerçekten bizi titretti. Ben yarıya kadar suya girebildim. Buradan atlamaya çalışacağım ama gerçekten korkuyorum. Çok soğuk su. Bu güzel kanyonun eşliğinde serüvenimiz, maceramız devam ediyor inşallah.
Buz gibi su. Nefesimi kesti. Gerçekten soğuk. Korkarak girdim ama alıştım şu anda. Buz gibi suda. Ağustos ayında rahatladık. Yüzüyoruz. Helete Düzbağ kanyon yürüyüşümüz devam ediyor. Tüm heyecanı ve tüm güzeliyle. Az önce serinledik, suya girdik, yüzdük. Şimdi kanyonun üst tarafından daha farklı bölgelere, daha farklı manzaralara ve inşallah yüzmelerimize, serinlemelerimize devam edeceğiz. DÜZBAĞ Helete kanyon yürüyüşümüz devam ediyor. Buraya dağcılık üzerine olarak ilk giren kulüplerden bir tanesi de, gruplardan bir tanesi de biz olduk. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bu kanyona ilk girenlerden, toplu halde ilk girenlerden kulüp olarak şahıslar girmiş bulunuyorsa. Bu güzel manzaralar eşliğinde sizler için bu güzel görüntüleri çekiyoruz. Yürüyüşümüz, maceramız tüm serinliğiyle ve su sesiyle devam ediyor efendim. Göksu Nehri'ndeyiz, kanyon içerisinde yürüyoruz. Değerli izleyicilerimiz,
Oğlum sen de gel.
belimize boğazımıza kadar suya girdik ve buz gibi ve tazikli bir su.
Ya kulaklık falan vardı. Bu gitmiştir onlar.
Debisi biraz fazla suyun. Çantalarımız kısmen ıslandı. Kurtarmaya çalıştık tabi.
Poşete koymanız lazım.
Arkadaşlarımız da böyle görüyorsunuz, bellerine kadar, boğazlarına kadar suya girdiler. Hepimiz girdik. Şimdi burada tekrar suya girip kanyon içinden, suyun içinden sulu yürüyüş yapacağız.
Göksu Nehri'nde, kanyonun içinde yürüyüşümüz devam ediyor. Bu güzel manzaraları hem biz görüyoruz hem de sizlerle paylaşıyoruz. Değerli Rehber TV izleyicileri ve Doğa ve İnsan programı takipçileri.
Yüzme bilmiyorsun gibi.
Değerli izleyicilerimiz, sizler için bu Göksu Nehri'ne soğuk sulara kendimi bırakacağım. Ya Allah!
Değerli izleyicilerimiz, şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Buranın suyun debisi çok fazla. Su engin ama çok kuvvetli bir su var. Onun için biz de iplik bağladık. Yüzme bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte inşallah yardımlaşarak karşıya geçeceğiz.
Nehrindeyiz. Kanyonda maceramız devam ediyor. Burada doğal ihtiyaçlarımızı giderdik burada. Yemeğimizi yedik, ihtiyaçlarımızı giderdik. Şimdi buradan kanyon derinliklerinden yukarı doğru gitmeye çalışacağız. Buradan başka geçiş yok. Çok dar bir alan ve debisi yüksek ve derin bir alan. Buradan yer yerde bizi boyluyor. 3 metre, 4 metre kadar çıkan yerler var. Yüzerek, kayalardan tutarak gitmeye çalışacağız inşallah. Birkaç kişi birlikte. Hadi buyurun arkadaşlar.
Hadi buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, buraya kadar gelebildik, yaklaşık bir 30 metre. Bülent Hocam da geliyor. Böyle kenarlardan dinlene dinlene, tutuna tutuna gideceğiz. Tabii 10 metre falan yüzüyoruz, dinleniyoruz. Üstelik akıntıya karşı yukarıya doğru, suyun akışı debisine doğru gidiyoruz. Bu da bizi bir hayli yoruyor. Böyle ufak ufak dinlene dinlene birkaç yüz metre gitmeye çalışacağız.
Değerli izleyicilerimiz, maceramız, serüvenimiz tüm soğukluğuyla, tüm neşesiyle ve heyecanıyla devam ediyor. Ekip arkadaşlarımızın çoğu geride kaldı. Biz 2-3 kişi burada dallara tutunaraktan, kayalara tutunaraktan, yer yerde yüzerekten gidiyoruz. Şimdi burada dizime kadar su ama burada da 3 metre, 4 metre bir derinlik var ve suyun yeşilini, maviliğini de görüyorsunuz. İki tonda çalıyor böyle. Çok güzel bir suyun görüntüsü var. Bu dereden bir 100 metre daha gitmeye çalışacağız. Çağlayan var oraya kadar. Orayı da bir görüp sonrasında geriye doğru gideceğiz. Tabii şimdiye kadar buraya bizim gibi dağcılık kulübü hiç girmemiş. İlk giren kulüp de grupla biz olduk. Ekip arkadaşlarımız ve Doğa ve İnsan ekibi oldu ilk buraya giren. Ve bu görüntüleri de ilk sizlerle paylaşıyoruz. Hadi maceramıza devam edelim inşallah. Değerli izleyicilerimiz, Göksu Nehri'nde, Göksu Kanyonu'nda buraya kadar ilerleyebildik. Buradan sonrasına gidemiyoruz. Şu dar boğaza kadar gidelim dedik ama burada daraldıkça suyun debisi daha da fazla artıyor. Maalesef ilerleyemiyoruz. Tutacak yer de yok. Yürüyecek yer de yok. Buraya kadar zor zekat gelebildik. Daha fazla gidemeyeceğiz. Orada zaten su enginleşiyor. Ama bir 100 metre kadar kaldı. Gidemiyoruz maalesef. Üşümeye de başladık. Hipotermi geçirmemek için dönüş yapacağız. Burada buraya kadar maceramızı yaşadık. Çok güzel bir dere, çok güzel bir nehir. Eğlenerek, macera yaparaktan yaşadık, geldik buraya kadar. Şimdi diğer ekip arkadaşlarımızın oraya dönüyoruz. Birazdan tekrar görüşmek üzere.
Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, bir programın, bir heyecanın, bir maceranın, bir serüvenin daha sonuna geldik. Bu haftaki gezimizde Kahramanmaraş ilimizin Helete Düzbağ Göksu Nehri'ne geldik. Göksu Kanyonu'na geldik. Düzbağ Kanyonu'na geldik. Buradan Gaziantep'e büyük bir projeyle su gidiyor. İçme suyu 120 kilometre mesafeden. Efendim bu kanyonu geçtik. Daha doğrusu girdik. İlk giren grup dağcılık kulübü olarak da biz olduk. Doğa ve İnsan ekibi oldu. Arkadaşlarımızla birlikte maceramız devam etti. Belimize kadar yer yer bizi boylayan yerlerden, kimi yerlerde çantamızı sırtladık, geçtik. Heyecanlı, tehlikeli ve soğuk, serin yerlerden geçtik. Burası da piknik alanı. Buralara aileler geliyor, arkadaş camiası çevresi geliyor. Böyle yer bulabilirseniz tabii erkenden gelip burada ailenizi, arkadaşlarınızla arabalarınızı suyun kenarına park edip burada piknik yapabilir, kahvaltı yapabilir, suya girebilirsiniz. Biraz kalabalık oluyor tabii hafta sonları. Hafta arası gelirseniz daha sakin oluyor. Yer bulmak biraz güç. Efendim kanyonun sonuna kadar gidilecek en son noktasına kadar gittik. Oralarda görüntüledik sizler için. Çok yorulduk, çok takatsız kaldık. Böylece programın daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir macerada, yeni bir programda tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.